Genel af beklentisi ve dedikodusuyla bağlantılı, onun için belli bir sırayla anlatmaya çalışıyorum. Fethi Yıldız, Alaaddin Çakıcı'yı çıkaran avukattır. MHP'de siyaset yapıyor üst düzey. Türk siyasetinde 22 Ekim bir milattır. Bugünden sonra siyasi değerlendirmeler 22 Ekim'den önce, 22 Ekim'den sonra diye yapılacaktır diyor. Ezbere konuşmaz, ezbere söylemez böyle bir şey ki zaten gazetelerde de birinci sayfadan böyle girdi. 22 Ekim işte Devlet Bahçeli'nin Öcalan gelsin mecliste DEM Parti'nin başında terör bitti, işte örgüt lağvedilsin çağrısı yaptığı tarih o yönüyle. Ama başka açılardan da milat. Birazdan bakacağız. Tam da Fethullah Gülen'in vefat ettiği, yani Amerika tarihiyle 20 Ekim, Türkiye'de öğrenilmesi itibariyle 21 Ekim sabahı, tam da o aşamada bir takım bir hareketlilik gözlendi ve bir şeyler devreye sokuldu ve sonra da 22 Ekim milattır. İşte 22 Ekim Öcalan çağrısı ve hepsi üst üste geldi. 24 saat içinde yaşandı. Birbiriyle çok alakalı. Devlet İmralı görüşmesi yok, politika MHP'ye ait filan diye Milli İstihbarat Teşkilatı'nın Hürriyet'te Ankara temsilcisi olarak görev yapan kalemi ve elemanı böyle yazmış. Bahçeli bu çağrısını en çok bölgesel krize dayandırıyor falan, yani çağrı münferittir demeye getiriyor. Ama İmralı ziyareti için başvuru yeğen Ömer Öcalan tarafından yapıldı. Muhtemelen buna izin verildi diyerek de esasen Ankara'nın Öcalan'la beklendiği gibi, ki bunu MİT'in kalemi yeni de, yani bu yeni de dile getiriliyor diyor. Geçen hafta Ömer Öcalan ismi gündeme gelmişti. Evet, yani bir şeyler ısındırılıyor. Kürt kesimi ise, Kürt Siyasal Hareketi ise gelişmeleri takip etmeye devam ediyor. İhtiyat ve temkin içerisinde ve elbette muhatabına da güvenmeden ama bir yönüyle de uzatılan eli tutuyorlar. Bir yönüyle de müzakere ediyorlar, konuşuyorlar ama ortada bir şey yok. Hani yapacaksanız Demirtaş'ı bırakın, Öcalan'ı bırakın diyorlar. Hatta daha doğrusu Öcalan'ı bırakın diyorlar. Demirtaş daha arkadan geliyor, Demirtaş'ın serbest bırakılması talepleri. Bu yönüyle de enteresan, ilginç. Halk Öcalan'ı duymak istiyor manşetiyle çıkmış Yeni Yaşam. Devlet Bahçeli şart koşarak tecrit altındaki PKK lideri Abdullah Öcalan'ı mecliste konuşmaya çağırdı üst başlığıyla. Yalnız Abdullah Öcalan'ın ağırlaştırılmış müebbet cezası ile ilgili konu, Öcalan'ı çıkarma yasası da diyebileceğimiz yasa DEM Parti tarafından yaklaşık bir ay önce 25 Eylül gibi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulmuş meclis komisyonuna. Teklifin sahibi de DEM Parti eş genel başkan yardımcısı Öztürk Türkdoğan'mış. AİM ve Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi'nin Türkiye'de 13 hakkı adı verilen düzenleme yapmasını talep ettiğini dile getirerek bunu da sevk etmişler bir ay önce. Yani Esasen DEM Parti de bir şeyler biliyor. Yani Bahçeli'nin çıkışından, Bahçeli'nin ellerini sıkmasından, attığı adımdan önce Eylül ayında AYM ve Avrupa Konseyi beklentileri çerçevesinde bir meclise teklif sunmuşlar. Umut hakkı deniyor. Şimdi ona geleceğiz birazdan. Orada Kongra Gel Eş Başkanı Remzi Kartal, Öcalan'ın baş müzakereci olacağı bir süreç dikkate alınabilir demiş. Haliyle örgütten ve örgütün farklı unsurlarından bilinen deve dişi gibi insanlar da bu şekilde açıklamalar yapıyorlar. Abdullah Öcalan'ın sesi duyulmadan söylenenlerin anlamı yok demiş. Yani konuşturun diyor. Bir süreç olacaksa. Muhtemelen şimdi Ömer Öcalan gittikten sonra bir gazeteci heyeti gidebilir, DEM Parti'den birileri gidebilir ve bir fotoğraf verilebilir. Belki de sesli görüntülü bir mesaj verilebilir. Yani bu DEM Parti kürsüsünden değil ama İmralı'dan yükselebilir bu ses. Remzi Kartal'ın işaret ettiği de o. Bir şeyler geliyor. Yani belli ki İmralı'da bir metin hazırlanıyor ve bu metni Öcalan hazırlıyor. Ve elbette bir devlet perspektifiyle bir metin hazırlanıyor ve devlet de o metindeki her cümleye noktalama işaretlerine kadar bakıyor. O metin ya yayımlanacak, ya Öcalan tarafından okunacak ya da Öcalan'ın görüştüğü milletvekilleri tarafından duyulacak ya da gazeteciler tarafından bilmiyoruz veya bir gazeteci tarafından bilmiyoruz. O geliyor. Şimdi bu umut hakkı meselesi AYM kararlarının uygulanması halinde İmralı'da tutulan Öcalan'ın serbest kalmasını sağlayabilmesi. Şimdi umut hakkı şu. Türkiye AYM kararlarını uygulamak için infaz kanununda tek maddelik bir değişiklik yaparak kapıyı açabiliyor. Yani 25 yıldan sonra tahliye yolu açılıyor. Zaten Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi de bunu diyor. Terör vesaire nereden yatıyorsa yatsın. Bir tutuklu, hükümlü neyse içeride 25 yıl doldurduktan sonra şartlı tahliye kapısı aralanabilir, aralanmalı. Öcalan şartlı tahliyesiz müebbete mahkum edildi, ağırlaştırılmış. Yani Öcalan hayat boyu, yaşam boyu orada kalacak. Hiçbir biçimde tahliyesi söz konusu değil. Hüküm bu. Dolayısıyla bir maddelik değişiklikle bu AYM'in talepleri doğrultusunda bir uyum sağlanabilir ve 25 yıl doldurdu zaten ve 25 yıldan sonra bir şartlı tahliye söz konusu olabilir veya ev hapsi vesaire söz konusu olabilir. AYM kararını Türkiye uygulamıyor ama burada işine geldiği için AHİM kararına yaslanarak bir düzenleme yapabilir. Ama Yeni Yaşam'ın şu manşetini önemsiyorum. AKP-MHP'nin savaş politikası sağlık alanında da bebekleri katleden korkunç bir düzen yaratmış ülke yoğun bakımda diyor. Katılıyorum. Yani bebek katili diyorlardı. Kendileri bebek katili çıktı. Durum bu.
Geçelim şu ip meselesine. Bu ip meselesi hatırlandı, hatırlattık. İşte hatta Cumhuriyet'in birinci sayfasında da karikatürü var, gösterdim. Bu dan nasıl bir politika üretelim diye düşündü belli ki İYİ Parti ve ilk defa genel başkan olduktan bu tarafa Müsavat Dervişoğlu haber olacak bir harekete imza attı. Bu ülkenin geleceğini, milletin istikbalini, devletin bekasını Bahçeli'ye karşı savunacak olmak rüyamda bile görebileceğim bir şey değildi diyerek meclis kürsüsünden idam ipini fırlattı ki bu da Bahçeli'ye nazire. Sonra enteresan bir şekilde Bahçeli o ipi istetmiş İYİ Parti meclis grubundan. Odasına asacakmış meclisteki. Burada MHP'nin yayın organı Bengi Türk'ün başındaki kişi söylemiş. Enteresan işler oluyor. Yani bu gelişmeler gösterdi ki içeridekiler siyasi tutsak, hiçbir biçimde terörist değil. Konjonktürel olarak içerideler. Yani Öcalan da öyle, ne bileyim Selahattin Demirtaş da öyle. Verilen kararlar değiştirilebilir. Yani bu onun teyidi bir yönüyle ve diğer herkes, bütün Kürt siyasal bileşenleri ve içeridekiler, yargılananlar filan. Kemal Özkiraz paylaşmış. Madem Apo'yu serbest bırakalım diyecektiniz, neden ben Demirtaş'ı serbest bırakın yazdım diye yargılanıyorum? Çiğdem Dalay, ülkede barış Bahçeli'nin ağzından çıkan sözlerle geleceğine inanan herkesi tebrik ederim. Hala buna inanabilmek iyimserlik değil ama emin olun, adı başka söylersem hakarete girer demiş. Yılmaz Odabaşı, karşımızda büyük bir çete, büyük bir kötülük koalisyonu var. Bunlar sadece Kürt düşmanı değil, hukuk ve demokrasi düşmanı, ırkçı, pragmatist, ilkesiz, Osmanlı oyunları bitmez, asla güveni hak etmiyorlar. İktidar ve aparatlarının bu yeni salvolarında dış politikayla ilgili yeni stratejiler, özellikle MİT yeniği var demiş. Evet, yani Suriye ve İran'daki şekillenme ve Kürt politikaları ile ilgili şekillenme. Başörtülü kadınları Erdoğan eliyle Lohusa kapısında tutuklatıyorlar. Öcalan'a daveti de Bahçeli eliyle yaptırıyorlar demiş Sevgi Akarçeşme. Öyle. Yani en rigid, en sert, en radikal, en uçtaki kişiyle bir açılım söz konusu ama bakalım yani hesaplar, siteler engelleniyor. Yani Google'ın ücretsiz blog platformu Blogger ki yani bilinen bir şeydir ve insanlar orada blog yazarlar. İşte o linki paylaşırlar falan. Türkiye Futbol Federasyonu'nun bir şikayetiyle erişme engellenmiş. Yani 22 Ekim milat ama 22 Ekim'le beraber bakın tam da 22 Ekim, 22 Ekim'le beraber acayip bir şekilde her şey bahane edilerek işte burada işte Türkiye Futbol Federasyonu bahane edilerek burada işte Fethullah Gülen'in vefatı dolayısıyla işte efendim ona hain terörist, terör başı falan denmedi.
Veya işte ne bileyim taziyede bulunuldu falan gibi bir takım hesaplar. Burada listesi var ama bu listedeki hesapların önemli bir bölümü Twitter yeni adıyla X platformundaki hesaplar. Aylardır, yıllardır paylaşım yapmayanlar da var. Fethullah Gülen'in vefatıyla ilgili herhangi bir paylaşım yapmayanlar da var. Yani bir liste yapmışlar. Orada da Gülen'in vefatı dolayısıyla bak işte bunlar istediğimiz gibi mesaj yazmadı değil. Onu da onun içine eklemişler. Fırsat bu fırsat. Yani bir şeyler planlandı ve bu şey değil. Yani değişik bir karanlık döneme hazırlık gibi duruyor. Gülen'in vefatının ardından sosyal medyada başsağlığı ya da işte ona o manaya gelebilecek her türlü paylaşım ki en son Yeni Asya'nın genel yayın yönetmenini de gözaltına almışlar. Kazım Bilecik.